Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanka
Bugün yanımda şey var. Bu velet var. Adını unuttum. Tuna FNAF veledi var.
Dunaf, Dunaf, Anaf, Dunaf, Fanaf, Fanaf.
<laughs> Kanka bu modifiyeli harita mı?
Modifiyeli derken
Kanka bu harita böyle değildi çünkü.
kanka bu farklı bir yer herhalde. Bu map'in şey günceli bir yercik daha.
İki tane var.
Bunda şey kanka deniz yoktu herhalde, değil mi?
Hey. Öbüründe deniz yoktu Tuna.
Ben onu biliyorum işte. İleride de bak asitli su var. Allah o nasıl bir geliş.
Şimdi beyler Garry's Mod oynuyoruz da bakın oh şeyden çok daha güzel. O öbür oyundan Armod'dan. Şimdi bunlara atacağız <laughs> aşağıya.
Arkadaşlar şey kanka keşke Gormod olsa ya. Aa, havada tuttum. Defol git lan. Abi ben atlarım kardeş.
Tuna bak.
Uy. Ana gitti lan. Seni tutabiliyor mu? Yok, tutamıyorum.
<laughs> İkinci bölümünü yarın yükleyeceğim.
Şimdi daha da detaylı bir şekilde.
İkinci bölümünü yarın yükleyeceğim. Bu videoyu öbür gün yüklerim.
Tamam. Tamam.
Ya şimdi Tuna bu karakterleri incelemek istiyormuş. Çok sevmiş. Anlatacakmış size, öyle diyor.
Ne yapayım cidden ben bak hani ben bazı şey FNAF karakter FNAF fanları şey bu tarz karakterlerin şey eski modellerini seviyor, bazıları da yenilerini seviyor. Ben yenicilerdenim arkadaşlar maalesef ki ben yeni seviyorum böyle.
Ben eskicilerdenim. Eskici.
Sen eskisin kanka.
Kanka senin şey silahı yok değil mi?
Eskilerdensin.
Aga be. Portal silahı.
Portal Nanay. Ama portal silah kullandım ben.
Kanka bu oyunda portal silahı kullanan 2 saat map'ten yukarı çıkmakla uğraşmazsın.
Onu sen şey bir tane şey videonda yapmıştın değil mi?
He kanka bütün Gore mod videolarımda.
Karakterleri aşağı atma videonda.
Bütün Gore mod bütün Gore mod videolarımda.
Karakterleri aşağı. Ha. Benim
Bir dakika. Heh söyle.
<clears throat> ben biliyorsun ya bileniniz var bilmeyeniniz var arkadaşlar.
Aa.
Bilmeyenler için ben size tekrardan sorayım soracağımı çekmeden önceden. Ben Withered Bonnie seven bir insanım.
<laughs>
Ve Withered Bonnie madem bu kadar seviyorum, en çok da Withered Bonnie. Kerem oyunun içine sıçtın. Çok teşekkür ederim.
Kanka Withered Bonnie'yi çok seviyorum dedin.
Kanka bu kadar seviyorum demedim. Defol et onları. Bir tanesini seviyorum.
Al Tuna.
Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Ha, bir tane tamam. Bir tane seviyorsun. Kanka 10 tane olsa. Ya Tuna yapma ya.
Sıfır oldu.
Dur bir limitlerini denemek istiyorum.
Kanka limit şu anda 1 milyon yaptım ben. <clears throat> Şu anda yani kaç tane spawnlarsın bilmiyorum.
Kanka niye Bonnie'lerin daş açılıyor?
Bu arada çok kanka spawn olunca çünkü bug'a giriyorlar. Ha, havada açsan öyle olur gene.
Hı? Kanka öbür binaya atmaya çalışıyorum. Hı?
Ya bak, bak o hareket öyle yapılmaz.
Aa. Hı.
Öyle, o hareket bak o hareket.
Hı.
O hareket öyle yapılmaz.
<laughs> Tuna ikimiz de yapamıyoruz. Hı.
Allah!
<laughs> Hayır.
Ah tut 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 tut.
Hı.
Ah, tut bunu iyi tutup bunu tutup.
Hı. Hadi.
Ah işte bu. Ah seninki de.
Oy yaptık. Kaka sıra bende. Bak hazır mısın Tuna? Hı.
Bir geliyor bir yerde bir.
Oh, yaptım Tuna, sıra sende.
Oh. <laughs> Dur.
Neden bilmiyorum ama ben öldürme tuşunu T atadım.
He, anladım.
Hı. Yok kaka. O. Pony. O.
Gidiyor. Hadi bakayım.
Hı. Bakayım sıra sende Hıboms var mı?
Var. Hadi bakayım.
Kaka bok. En kötü Hıboms'tan indirmişim. Swaps mi? Kaka hiçbir şeyin yok ki.
Daha dur bir dakika var.
Oğlum Iron Man ne?
Kanka Iron Man oluyor. Sen şu anda Iron Man oldun bu arada. Sen uçuyorsun şu anda. Dur dur dur. Bir dursana bir fotoğrafını çek. Videosunu.
Şöyle havaya bakarken. Ki çükümden lazer çıkıyor. Ha ortamdan.
Evet.
Ne yapıyor bu lazer?
Kanka şey basılı tut bir yere.
He.
Kanka sağ tık mı yapıyorsun şu anda?
Hayır, sol tık. Ha sağ tık.
Ondan sonra da şey ateşliyor. Kanka ne kadar basarsan bas sınıra kadar o kadar güçleniyor.
Ha anladım.
Iron Man, Iron Man de Iron Man de severim ben.
Şöyle.
O yüzden bunu indirdim. Yani neden olmasın?
Çekil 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 çekil. Çekil. Oo.
Aman abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aman ha.
Bak hala tutuyorum Tuna, hala tutuyorum.
Neyi?
Gücümü. Ve bam.
Evet.
Niye ölmedi?
Kanka şunlara vur, şunlara bak. Bak bu aptala vur, bu aptala.
Hop.
Oha.
<laughs>
Nasıl öldü lan? Buna vur buna, bu it köpeğe vur.
Kaka ben ne atıyorum bu arada?
Kanka lazer.
Ben de gözükmüyor da. Dur. Merhaba Mangle. Hayya.
Tutsan da şu anda sınırda. Şu anda ateş etsen aynı. Oo!
<laughs> Ah dedi.
Uç lan.
Kanka ağladı bir.
Rise, brother, rise!
Sus lan.
Kanka çüküne vuracağım, çüküne. Of, çüküne vurdum.
Of. Adamı geri zekalı. Geri zekalı.
E.
Ha.
Kanka cesetleri toplaya tıklasana. Ne NPC'lerden.
He tamam. Tamam.
Lan cesetleri toplaya tıkla dedim.
Aa yanlışa basmışım. <laughs> Ya. Lan ne yaptın?
Allah!
Kurtardım. Ah bana atıyor. Şerefsiz. Şerefsiz. Al lan kafana.
Aa Tuna dur.
Al.
Tuna şey yapmayı çok seviyorum bak ben bu oyunda.
Ne? Nasıl beklemiyordum. Aa! Korktum. Manyak.
Kanka bak bunları al. Fırlat. Allah. Bak Tuna al.
Kanka hayır.
Şöyle. Hayvan gibi patlıyorlar bak.
Yo yo dur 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 dur. Yere bırak. Ya bırak bir tane koy. Bir tane koy koy. Bir tane koy.
Ha.
Ha. Tuttum.
Onunla değil Tuna. İkinci silahlan.
İkinci. Ha lan manyak öyle desene ya. Oh.
Bak. Seç kanka, bana bak bana bak.
Ah. O benim. Hadi oradan.
Havaya fırlat.
O benim. Benim. O benim. Al lan.
Havaya bak Tuna, havaya bak.
Lan. Ah. Oh. Au. Oh.
<laughs> Hayvan gibi patlıyorlar. Oğlum niye bu kadar zevkli olmak zorunda?
Baba nasıl patlayacak orası şimdi bak.
Oğlum ne oluyor?
Oy. Woohoo. Lan düşüyor.
Aa, ikiz kulelerde gizli yer ya. Gizli yer var. Uh-oh.
Evet.
Bam.
Şu ortalarına bir gizli yer var. Gelsene bakayım oraya.
Aa bak burada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bak burada ne var?
Tuna bak burada ne var?
Oh.
Tuna o ne? Ne attın bana?
Hiçbir şey. Aa kanka ölümsüzüz ya. Canı geri alsa bile öldürmüyor.
Dur Tuna yanına geliyor. Tuna bak camdan gireceğim. Hazır mısın?
Oh.
Hı. Allah. <laughs> Yapamadım. Bak şimdi Tuna polis gibi. Bak şimdi Tuna polis gibi.
Kanka polis değil. Kanka Terminatörsün.
Hop.
Ah.
Aa. Lan öldüm. Kanka bir şeyler ters gidiyor bende. Tuna. Kanka hiçbir silahıma erişemiyorum.
He.
Kanka sen bana bir mod attın. Benim oyun bug'a girdi.
Ya benim modlar da böyle maalesef.
Kanka hiçbir şey yapamıyorum şimdi.
Lan ne yapıyorsun? Kanka bak.
Oğlum ya, ne kadar illegal bir video. Tuna bir dışarı çıksana.
Kanka <laughs> oyunun içine affedersin. Kanka bir de metallerin üstündeyim bir tanesinin.
Sıçtık. Heh, ben de. Yavaş yavaş gidiyorlar, fark ettin mi?
Evet, bu kadar harfçi olmalarına rağmen. Allah kanka.
Dönüyor dönüyor. Hı. Eh. En yükseğindeyim deyim Tuna.
Düşüyor Kerem.
En yükseğindeyim. Kanka
Eee! Uuu, uuu.
Tuna'ya ikiz kuleleri patlattın ya. Bu ne kadar illegal bir şey biliyor musun? Tuna oyunu bitireceğiz ha.
Tamam, zaten.
Tuna bizim amacımız bu değildi. Kapat.
0.
Kanka bir şey soracağım. O nasıl ses ya?
9 kere resetledim.
Böyle bir ses ne biçim bomba sesi o? Sanki böyle bir nefes alıyor gibi böyle gibi.
Kanka ilk önce gaz yayılıyor böyle işte, oksijen tepkimeye giriyor, patlıyor sonra işte.
Sonra ne biçim ses ama o?
Kanka bu işi içeceği patlatırsan bu arada şu anda sunucu çöker.
Biliyorum Tuna.
<laughs> Bu fena.
Kanka sen bu addonları tanıtacaktın.
<laughs> Evet, bu arada ben video çekmiyorum da sen çekiyorsun kanka. Ben bu adona başka bir şey bir zamanda çekeceğim.
He, şimdi anlatmayacak mısın?
<clears throat> Anlatacağım kanka, ben senin videoda anlatacağım.
Oğlum şu purple ay Shadow Bonnie'nin Freddy'nin rengine bayılıyorum ya.
Aşağıda mısın yoksa havada mı?
Kanka en yüksek binanın tepesindeyim.
Ben göremiyorum seni. <laughs> What the hell? Aha. Oh yeah. Sana şunu söyleyeceğim. Renk olarak en sevdiğim bak net purple Freddy. Purple Freddy. Net purple.
Aynen benim de bu arada.
10 puan yani 10 puan.
Abi 3 tane bebek karakter var ya.
Bebek karakter. Aa, la aa bir saniye, bunda tekstür pek yok. Ben bunun tekstürü yok.
Kanka sende yok mu?
Bunda tekstür yok bende.
Aga be. Kanka sen ikincileri indirmedin mi?
Ben indirdim.
Kanka bunun part 2'si var bir de bak.
Hepsini indirdim de.
Sen bunları göremiyordun değil mi?
Kanka Aa, bunları göremiyorum ben. Dur bakayım.
Kanka onun Part 2'si var bir de.
Ben ondan öğelere bakıyorum kanka. Kanka hepsini olmuşum kanka.
Damn.
Most Accurate Ragdoll Pack Material, Most Accurate Ragdoll Pack 1 1 4, Most Accurate Ragdoll Pack 2 falan.
2 indirdin mi?
Yok. Aa, Pack 2'nin de materyali var.
Kanka 2'den kaçırmışsın.
Aa ben Aa, Part 2'nin de materyali varmış. Ben burada bitti sandım.
Aga be.
Tamam kanka.
Tamam kanka, şimdi az sonra indirirsin.
Aa kanka, bonbonun papyonu ile şeyleri kanka gözükmeye başladı bende. Şu anda indirdim de.
Şu anda indirdin.
Ben şu an indirmeye başladım. Papyonu gözükmeye bak. Papyonu kırmızıya döndü şu anda. Bonbonun.
Oha.
Yavaş yavaş indiriliyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Garry's Mod'da bende olmuyor bu arada. Bir oyun oynarken addon indirdiğin zaman addon gözükmüyor. Sen map'ten çıkıp geri girene kadar.
Addon aktifleşmiyor.
Aynen.
Bu şeyler. Sen söyle adını. Allah, oyun çöktü. Ne oldu lan?
Kanka ben ama Withered Foxy'yi çok en havalısı buluyorum ya.
Evet. Çok iyi kanka. Ha, kulak ayarı özellikle kulak ayarı artı bir de şey hareketler olarak en güzelleri.
Al. 4 tane bebek var şimdi de.
4, bir de 4 velet yani. Daha doğrusu. 4 velet.
Kanka tekstürler geliyor mu?
Kanka, kanka bonbonun gözleri geldi şu anda. Az önce yoktu. Kanka ne oluyor?
Bunları görüyor musun Tuna?
Bunu görüyorum mesela şu an.
Tamam o zaman baştan başlıyor. Sen bunları görüyorsun. Bunların gelmiş olması lazım. Bunlar sırayla.
Ha geldi bak bunlar. Bu da geldi.
Bu.
Bu da geldi. Bakayım. Ha bu gelmedi. Bu ne kanka bilmiyorum. Bu oltacı. Bu DD'nin kanka normal hali herhalde. Kanka bunu görüyorum. Bu siyah hali. Bu hangi Freddy'ydi hiç bilmiyorum. Bu Foxy bilmiyorum.
Kanka o Dreadbear.
Ha, Dreadbear. Ya burada burada el çip el yavşak var burada, el yavşak.
Kanka bu da Green Foxy. Bu El Chip. Happy Frog. Hayır, Happy Frog bu.
Ben biliyorum. Burada da Allah'ın belası konuşkan herif var. Burada da müzik adam var.
<laughs> Atma lan.
Burada Fred'lerin Fred'i, burada fillerin aptalı, burada Bonnie'nin Bonnie'si, burada adını hatırlayamadığımın göbeklisi, burada Chica'nın aptalı, burada senin kuş.
Lan atma lan.
<laughs> Ne deniyor? Seni kuşa benzettim bir an.
Ya Tuna ya.
Salak gibi.
Kanka dur dur bak, bunların hepsini attıracağım, hazır mısın?
Ya bunun da şeyi var. Bunun da her şeyi sallanıyor. Buna lan.
Kanka o şey şey o Rockstar Foxy'nin tavşanı mı ne işte, küçük bebeği.
Tavşanı.
Tavşanı. Kanka sesim bozuldu.
Abi ne yaptın?
Sesim mi bozuldu?
Oy, çok iyiymiş bu.
Oğlum süpürge gibi attım lan. Süpürge gibi temizledim.
Biliyorum biliyorum, dur.
Dur dur. Ne yedin lan? Of.
Tuna sende Miscreation var mı?
Miscreation kanka. Bilmiyorum.
İndirmemişsin. Kanka sende Team VR var mı?
Kanka büyük ihtimalle ne?
Team VR varmış.
Team VR.
Bunlar.
Aa evet, Team VR. Hmm. Ya bunlar da güzeldi ama işte gerçekçi değil hani gerçekçi efekti yok.
Dur dur.
Bunlar da var.
Kanka RTX off, RTX on.
Aa evet. Aa, dur dur dur. Yok kanka bak. Şey nerede? Dur dur dur. Most aküler kanka.
Geldim.
Baba.
Göster.
Şu iki Bonnie'nin arasındaki farkı bakar mısın?
Hı.
İki Bonnie'nin arasındaki fark bak. Bak bak bak, gelir misin bak.
Hı.
Bak bak. Üstten bak bak RTX on, RTX off.
Ha bu.
RTX RTX off.
Kanka yalnız biri Withered Bonnie, biri normal Bonnie. O farkı hatırlatırım.
Yani başka fark mı var?
Kanka normal Bonnie'yi göstersene.
<laughs> Yok. Ha bu doğru var. <laughs> Unutmuşum.
Ha.
En gerçek maskesi de bu ya. Ben çok bayıldım ya. Şu tipe bakar mısın abi ya? Bir de çok daha korkunç olmuş. Nedeni bilmiyorum. <laughs>
Ha. Al kanka, al sana RTX off, RTX on.
Bana bu olan. Bana bak.
Ya Tuna yapma. Çek şu pisi.
Ah! Ah, Withered Bonnie'ye pis mi dedin? Küstüm. Lan niye atıyorsun?
<laughs> Tuna al bak, RTX off, RTX on.
Atma en azından. Dursun şurada. Manyak. Evet. <laughs> Kanka, kanka bunu şey.
Kanka sende F-Zone yok değil mi?
Dur dur dur.
Acıyorum sana.
Ne?
F-Zone.
Fezon o ne kanka? Koysana kanka bak. Bunun fotoğrafını çek. Şunun bu karakterin bu Bonnie'nin üstüne RTX 10 yaz. Bunun üstüne RTX off yaz.
Kanka çok uzun sürer ya, boş ver.
Tartışma.
Bir de kanka o Steam'e atamıyorsun öyle fotoğraflar. Sadece çektiğin fotoğrafları atabiliyorsun sanırım. Ha, sende yok.
Ben sonradan eklerim belki ama. Ne bileyim.
Kanka F-Zone'u indirsene. Neyse Tuna ben gidiyorum.
Tamam ben bunları incelemeye devam edeyim.
Çok yoruldum, ben yatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Al işte.
Tamam.
Yok olmadı, dur. Evet arkadaşlar, Allah. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Dur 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 dur. Bir dakika. Benim bir şeyim var. Benim bir uçağım var. Roketim var. Bunu şimdi şehre ateşleyeceğim. Kerem izliyor mu?
Uh-oh. At.
Al lan kafana. Allah.
Kanka orada değilim.
Lan! Ye ulan kafana bunu.
Uh-oh.
Of.
Patlamadı ki.